Pirinç üretiminin önemli merkezleri arasında yer alan Sinop'un Boyabat ilçesinde çeltik ekimine başlandı. yirmi altı köyde toplam on sekiz bin dekar alanda imece usulü yapılan ekim çalışmalarının iki hafta sürmesi bekleniyor.
iki bin yirmi beş yılı çeltik ekimlerine başladık. İlk önce tarlayı sürdük. Ondan sonra lazerli tesviye ile tarlaları düzledik. Tekrardan kazayla tarlaları karıştırıp keşen dediğimiz tırmıkla tarlaları düzlemeye başladık. Ve üç günün ardından tohumu ekmeye başladık bugün.
Üreticiler çeltik tarlalarında kaliteli ve verimli üretim yapmak için yoğun uğraş veriyor.
Keşen çekildikten sonra bu geçen seneden kalma çöplerini, anızlarını almazsak çeltik tohum tutmaz. Tohum çil atmaz altına.
Tahminlere göre bu yıl ilçede on beş bin ton çeltik üretimi yapılacak.